Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzda tekrar beraberiz. Biraz videolarımıza ara verdik ama çok uzaklaşmadık. Yine buradayız. Baba tekrar oyunda. Bugün ne yapacağız? Bugün inşallah kendimi 4972 kupadan 5000 kupaya çıkaracağım. Kiminle beraber çıkaracağım? Ahmet.
Benimle.
Ahmet var yanımızda. Ahmet merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Evet, Ahmet'le beraber 5000 kupa olacağız. Bu videomuzda eğer gelen arkadaşlarımız olursa, yani şuradan görürsek arkadaşımız davet yollarsa onu da katacağız oyunumuza. O da işin ekstrası olacak. Şimdi çiftli hesaplaşmaya geçelim. Ahmet'le beraber. Hazırım Ahmet. Sen de hazırsan başlayalım.
Başlayalım. Ben bu hesabı daha yeni açtım.
Bence güzel olacak. Ahmet'in biliyorsunuz önceden kavgacı maymun hesabı vardı. Şimdi tombik maymun oldu.
Yok, kavgacı maymun değil. Önceden baklava vardı senin oynadığın.
Baklava da vardı. Kavgacı maymun da vardı.
Ama kavgacı maymun gitmedi.
Tamam.
Hala
Kavgacı maymun hala duruyormuş. Hadi bakalım yürü Ahmet. Yürü Ahmet. Nerelerde neler var bir bakalım. Bu arada ben Boğa'yla savaşıyorum. Evet, orada bir arkadaş gördüm. Sanki gördüm, bir kedi gördüm sanki.
bekle baba, bulaşma.
Kimi bulaşmayayım?
Edgar'a ben bulaşıyorum.
Niye bulaşmayayım ya? Edgar oradan atlayacak, zıplayacak, bir şeyler yapacak.
Bulamayacak. Ultisi yok.
Hı? Şeyim neyi yok?
Ultisi yok. Bekle. Baba kaç.
Pis atarım Ahmet. Ahmet fena vururum Ahmet. O da bana vurdu. Ben ona vuruyorum, o bana vuruyor. Ben ona vuruyorum, o bana vuruyor. Canım az. Canım biraz da olsa iyi olurdu.
Abi üstüne attı.
Ahmet. Shelly. Alırım canını Ahmet. Sen mi aldın ben mi aldım Ahmet?
Ben. Ya aslında sen aldın gözüküyor ama ben daha çok güzel.
Hadi be. Ya tabii canım.
Ya Lucas diye biri var. Lucas yük yapmış hep.
O anam. Biraz kaçak mı dövüşüyoruz Ahmet?
Yo. Bekle.
Daha mı iyi bence? Bence de böyle daha iyi. Teknik. Geliyorum, yanındayım Ahmet.
Hayır bekle dur.
Ne yapacağız? Kim var orada?
Var.
Kim var orada? Edgar.
Yanımda dur.
Nerede Edgar var? Ahmet.
Yanımda durmazsan Edgar seni harcayacak.
Ahmet. Ahmet. Kim harcıyor ya? Kim harcıyor?
Benden uzaktan uzaktan.
Alo. Ben kaç tane Edgar aldım biliyor musun? Şşş. Lan! Frank.
Tamam.
Frank ağzını burnunu kırarım Frank. Frank beni öldürdü. Aha Edgar geldi Ahmet. Ahmet. Ahmet Edgar'ı.
Bayram. Geçti.
Bunlar niye böyle birden saldırdılar bize Ahmet? Bak bak ha.
Çünkü herkes son ana kadar.
Ha hala peşinde Ahmet. Anam. Gittik mi Ahmet?
Evet.
İkinciyiz. Olsun. Allah bereket versin. Bence güzel bir oyundu.
İkinci değiliz. Üçüncüyüz.
Hadi canım. Tüh. Olsun. Bu da güzel. Bu da güzel Ahmet. Bu da güzel.
Yok.
Ne yapalım?
Güzel işte ya. Devam edelim.
Hadi devam edelim. Hazırım ben.
Dur bakayım, dur, benim star hediyem var.
Ahmet'in star hediyesi varmış. Onu açıyor Ahmet Bey. Evet Ahmet Bey, ne çıktı acaba?
6 56.
50 altın. Allah bereket versin. Altın veren Allah'tan bulsun. Yani iyi şeyler bulsun. Değil mi? <laughs> Evet Ahmet Bey. Bu sefer işi ciddiye alalım lütfen Ahmet Bey.
Ben ciddi oluyorum.
Ben de ciddi oynuyorum. Sakin ol, sinirlenme.
Sinirleniyorum, kaybettim. <laughs> Hadi gel ortaya gidelim hızlıca.
Nereye gidiyoruz? Oraya mı gidiyoruz? Nasıl ortaya gidelim hızlıca ya? Bizi dövmesinler orada.
Hadi. Ya gel, dövmezler. Biz yükleri toplarsak dövmezler. Bak baz var bak. Baz çöküyor hemen yüklere tabi. Çökücü ya baba zaten.
Oradan birisi geliyor.
Bekle. Bekle. Bekle baba. Yakınıma gelme. Ağzına diyorum. Gelmesin.
Sana yardım etmeyeyim yavrum ya.
Hayır.
Yakınına yakınına gelme diyorsun da.
Çünkü Fang'in ultisi ikimizde de aynı anda üstümüze atlayabilir.
Yavrum
Baba yanıma gelme.
seni döver ki.
Şu an gelme. Baz var çünkü Baz ikimizde de olmuş.
Aldım onu Ahmet. Sen mi aldın ben mi aldım?
Şu an ikimizin kimin aldığı da önemli değil.
Benim yavrumu nasıl vuruyor bunlar ya? Oh, çok sinirlendim ha. Hem de benim tombikime ya.
Bekle baba. Baba Baz yine üstüne atlayacak bak. Baba bekle.
Bazına bazarım Ahmet. Aha, Emz var. Hiç sevmedim. En sevmediğim. En sevmediğim. En sevmediğim.
Bekle.
Geldi gene o geldi.
Bazı alsam ben şunu böyle indirsem.
Kaç takım var? 3 takım kalmış Ahmet.
Edgar neredesin?
Edgar var orada gene. Gene Edgar var.
Ben aldım.
Kim vardı? Biz mi kaldık? Hesaplaşmaya mı kaldık?
O ultisini hasar verince bir şeyler gerçekleşiyor.
Aldık. Ahmet harikayız. Tombik'im benim. En iyi iyileşme diyor. 3 tane almışım ya adam. Vallahi bravo bana. Bo'yu seviyorum. Artık Bo'yu seviyorum. Bayağı bir seviyorum hem de. Kaç kupa olduk acaba Ahmet?
Bu hesap 900 kupa oldu.
Bakayım. Hadi 5000. Yok. 5000'e daha çok var canım. 83. Birkaç el sonra alırız.
Bu senin altının var mı?
Altınım yok. Fakirim ben. Hadi hazırım. Bu aralar çok fakirim Ahmet. Param yok, pulum yok. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Hiç kostüm mostüm hiçbir şey alamıyoruz yani. E tabi o kadar çok sık oynamayınca ne altın var, ne altın var, ne elmas.
O yüzden param Ya da oyunda altın
Çalışmak lazım yemin ediyorum, hayat dersi gibi ya. Çalışmazsan para yok. Öyle şey mi var? Nereye gidiyorsun? Ahmet nereye gidiyorsun?
şu an. Şunları al hemen gidelim.
Seni aldım arkamdan.
Aldım Ahmet.
Şuraya gidelim.
Ahmet seni takip ediyorum.
Frank var.
Nerede Frank var? Ben onu uzaktan... Aa, şurada bir sürü şey var.
Ben bunu öldürdüm. Bak sen 40 yükler ben de çok ileride ben. Aslında Brawl Stars'ı biraz sıkıntılıymış karakter.
Aa, beni öldürdü. Ne attı o öyle ya? Ne güzel yük alıyordum ben. Allah'ın cezası seni. Bütün yüklerim gitti benim ya.
Ya baba dur, şu an yükün olması mı önemli? Ben son dakika kurtuldum ya.
Vallahi seni de harcıyordu Ahmet. Geldim Ahmet. Onu sıkıştıralım mı Ahmet?
Grom aslında çok kötü bir karakter ama adam çok iyi oynuyor.
Sıkıştıralım mı Ahmet onu? Geleyim mi?
Ben onu aldım. Grom'u aldım.
Oh.
Edgar'ı da aldım. Tamam, Spike'ın üstüne koş. Öldür yükü. Yükü al. Ama hayır, hayır.
Dondurdu bizi, bizi dondurdu. Fena dondurdu bizi ha.
Hayır.
Geldim Ahmet. Geldim. Harcadık onu Ahmet.
Evet.
Oğlum bize bir şey yapabilir mi o ya? Alırım aklını Ahmet. Neyse.
Okey.
Gene al. Kaptık kupamızı Ahmet. 9 kupa 9 kupadır Ahmet.
Pis kupa.
Niye tekrar oyuna çıkmadı Ahmet?
Ben çıktım çünkü.
Neden?
Ben
Anam ne çıktı? Yani hiç işe yarar bir şey. Bu aralar hiç işe yarar bir şey vermiyor var ya. Gıcık oluyorum yemin ediyorum ha.
son tur.
90, 95 oldu. Son turumuz var Ahmet. PES'te bir kadem. Oğlum PES'te iki kademe atladık. Niye öyle oldu? Neden? Oğlum. Hiçbir şey vermiyorsun. Hiç. Hiç. Hiç doğru. Nereye geldim yavrum? Hayır anladım tamam. Güç, güç, güç puanı.
Ben de açtım.
Bir şey yok. Kayda değer hiçbir şey yok.
Başlayalım.
Başlayalım Ahmet. Hazırım. <clears throat> Ahmet biz bir mikrofon alalım kendimize şöyle. Güzel bir mikrofon alalım. Senin de sesinin böyle rahat çıkabileceği. Ha?
Olur.
Babanla beraber güzel böyle şöyle ortaya koyarız böyle. Herkes sesimizi duyar. Nasıl olur?
Başlayalım şöyle hangi karakter? Şimdi benim oyun biraz geç yükleniyor ben telefon. Emz çok var.
Oo, koş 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 koş.
Emzler çok sıkıntı. Direkt ortaya koysak
Koş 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 koşuyorum babacığım koşuyorum ben koşuyorum hızlı koşuyorum ben.
5000 kupa olduktan sonra da istersen aşamalı kasalım.
Aha geldi birisi.
El Primo'yu boş ver. El Primo hiçbir iş yapamıyor o kadar.
Nasıl ya? Emiz var Emiz var. Koçum benim ya. Aa, vallahi tek şeyde indirdi ha Emiz var. Ben onu uzaktan
Emz'in ultisi de oldu. Kaç. Kaç.
kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Emz'den kaç ulti alın.
Aha bitti ultisi. Sıkayım ben de kafasına gözüne sıkıyorum. Gelişine güzel. Kaç tane kaldı? Kaç kişi kaldı?
Da başlıyoruz.
Baba sen onu alır. Aa,
Alamadım, alamadım, alamadım.
Edgar aldı ya.
Au, uf. Bütün yüklerimi indirdi aşağı. Kaç Ahmet, kaç. Kaç lan.
Ne kaçacağım be? 20 yüklüyüm, adamın 0 yükü var. Ay evet.
Sıfır yükü var da pıs pıs diyor baksana yavrum ya. Gıcık. Gıcık ya.
Ben şöyle yapsam iyi olur. Hayır ama bunu alamam. Baba ne yapıyorsun? Tamam ben bunu aldım. Bekle dur. Sen dur orada. Emz çok sıkıntı.
Ben seni seyrederken orada oldum, doğduğumu unutmuşum Ahmet.
Baba hadi sen de aşağıda.
Geliyorum, geliyorum.
Baba sen de gel bu ortayı kapayım ya. Orayı kap, orayı kap, orayı üstüne gider. Yükün az çünkü şu an. Gel buraya.
Geldim, geldim ha.
Benim
Koçum benim ya. Ya harikasın Ahmet.
ve 5.
Tombikim benim ya. Gene Allah bereket versin. 9 tane indirmiş aşağı. Ben hiçbir şey yapamamışım. Ama iyi hasar vermişim. Ahmetciğim, koçum benim. Boşuna mı yetiştiriyorum ben seni? Ben seni boşuna mı besliyorum Ahmet? Ha? Aha da 5000 kupa olduk. Vallahi 5000 kupa olduk. Hop. İşte bu.
Hadi gizemli star hediyeni aç.
Gizemli star hediyesi mi bu? Ne çıkacak Ahmet?
Ne bileyim.
Ben de bilmiyorum. Hop.
Jesse'nin kostümü al.
Ya arkadaş, <laughs> sevgililer günü diyor. Bebek ya yavrum, doğru düzgün bir karakter böyle kostüm mostüm. Ne yapacağım ben kostümü? Gözünü seveyim, bana sprey veriyor, kostüm veriyor. Neyse. Bugün de iyi bir video oldu. Güzel savaştık değil mi Ahmet?
Evet.
Yani seninle savaşmak çok keyifliydi Ahmet Bey. <laughs> Yani yediğinizin hakkını veriyorsunuz gerçekten. Maşallahınız var. Evet arkadaşlar, videomuzu buraya kadar izlediyseniz bize abone olmayı unutmayın. Destek olmak için yorumlarınızı bekliyorum. Videomuza da like atarsanız çok seviniriz. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Evet.